Tadımız tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere meşhur ağlayan pasta tarifi vereceğim. Tam ölçülüdür. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle çırpma kabımızın içerisine 4 adet yumurtayı ekliyoruz. Yumurtalar oda ısısında olmalı. Ardından şekeri dökmeden önce şöyle yumurtayı bir kez karıştıracağım. 1 su bardağı şeker ilave edeceğim. Bu esnada ben şekeri ekledim ama orada videoyu açmayı unutmuşum. 1 su bardağı şeker ilavesi yaptım. Hatta bardakta nemli olduğu için bir kısmı kalmış. Şimdi şeker ile de o kalan kısmını ilave ettim. 1 su bardağı da şekeri ilave ettim. Bu şekilde köpürene kadar çırpıyoruz. Rengi açılmalı, şeker tamamen erimeli. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekledim. 200 milim bardak ile. Tarif boyunca 200 milimlik bardak kullandım. Sıvı yağ ve sütü de şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra 3 yemek kaşığı tepeleme kakao ekliyorum ve eliyorum. Kakao genelde bu şekilde topak topak kaldığı için elemenizi tavsiye ederim. Kakaoyu tel çırpıcım ile karıştırıyorum. 1 su bardağı un ekliyorum ve tekrar eliyorum. Bu unu yedirdikten sonra ikinci bardağı ekleyeceğim. Fırınımı alt üst ayarda 180 derecede ısınmaya bıraktım. Şimdi ikinci bardak unu ekliyorum. Bunu da güzelce yedireceğim ve bir paket kabartma tozu ekleyeceğim. Ben kakaolu keklerde vanilya kullanmayı sevmiyorum. Çünkü kakaonun o güzel aroması benim için yeterli geliyor. Dilerseniz bir pakette bu esnada vanilya ekleyebilirsiniz. Bu unu da güzelce yedirdikten sonra büyük boy borcama dökeceğim. Tabanını sadece sıvı yağ ile yağlıyorum. Kenarlarını yağlamanıza gerek yok. Hazırlamış olduğum kek harcını döküyorum ve önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gönderiyorum. 35 dakikadan sonra kontrol edin. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. İnce bir tabak olduğu için daha hızlı da pişirebilir fırınınız. Lütfen kontrollü olun. Kürdan veya bıçak testi yapıp güzelce piştikten sonra fırından çıkartın.
Tezgaha birkaç kez vurup hava kabarcıklarını çıkardıktan sonra fırına gönderdim. Şimdi çikolata sosu hazırlayacağız. Bu arada kek çıktı ve soğumaya bıraktım. 2,5 bardak süt, bir pakette beğendiğim bir hazır çikolata sos kullanacağım. Dilerseniz ev yapımı çikolata sos tarifini açıklamalar kısmına ekleyebilirim. Bu şekilde hazır paket yoksa kakaolu, şekerli, unlu, nişastalı, çikolatalı bir sos da yapabilirsiniz. Üzerindeki tarife göre pişiriyorum. Ben bu sosu çok beğeniyorum. Profiterollerde ve özellikle de ağlayan pasta ve profiterolde bu sos çok güzel oluyor. Kaynayana kadar karıştırdım ve kenara bırakacağım ve sürekli gelip gidip karıştıracağım ki kabuk bağlamasın. Tamamen soğuması gerekiyor bu sosun. Kendi haline de bırakmıyoruz. Balkona çıkardım ben. Geldim gittim karıştırdım soğuyana kadar. Soğuduktan sonra karıştırmanıza gerek yok ama mutlaka soğuduktan sonra gelip gidip soğumadan önce böyle gelip gidip karıştırmalısınız ki kabuk bağlamasın. Kek ılıdı. Ilık olan keke 2 su bardağı soğuk süt döktüm. Bakın sünger gibi hemen çekti zaten. Ve bu şekilde kekim hazır. Tamamen soğuduktan sonra kek, biliyorsunuz ılıktı, soğuk sütü ilave ettik. Tamamen soğuduktan sonra şimdi krem şantisini hazırlıyoruz. Bir paket krem şantiyi üzerindeki tarife göre çırpıyorum. Ve üzerine soğumuş olan kekin üzerine hazırlamış olduğum krem şantiyi yayıyorum. Eğer ki farklı tarifler çekmek zorunda kalmasaydım, böyle bir YouTube kanalım olmasaydı eminim sürekli yapacağım bir tatlı olurdu kendisi. Gerçekten çok lezzetli ve daha ben bunu beğenmeyen, yemeyen de görmedim. Tekrar böyle yapmak istedim, kanalımda göstermek istedim. Belki hafta sonu yarın çocuklarınıza, evdekilere yapmak istersiniz. Tamamen soğumuş olan çikolata sosu da krem şantinin üzerine döktüm ve kaşığın arkasıyla dikkatlice her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Ve ağlayan pastamız hazır, muhteşem oluyor. Dilimledim ve servise hemen hazır edebilirsiniz. Tamamen soğuduktan sonra çikolata sosunu döktüğümüz için yani bu saatten sonra hemen servis edebilirsiniz. O dokusu, o sesi, kıvamını, lezzetini size belli edecektir. Tabağa koyup çatalla size o dokusunu gösterirken sesini kısmadım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.